Yumuşak G gerçekten çok mu yumuşak? Gelin hep birlikte fonetiğine bakalım.
Yumu yumu şak şak yumuşak.
Telaffuz, okuma özelliği dikkate alınarak yapılan seslendirmedir. Doğru telaffuz için öncelikle sözcükleri temiz bir şekilde çıkarmak gerekir. Sözcükleri temiz bir şekilde çıkarmak demek, pürüzsüz söyleyiş demektir. Lâfz kökünden Arapça asıllı bir söz olan telaffuz için sözlüklerde söyleyiş dışında kayda değer bir karşılık bulunmamaktadır. Her dilin alfabesinde yer alan seslerle söz ve sözcüklerin seslendirilmesi arasında farklar vardır. Bu farklar doğru söyleyişi ortaya koyan birer göstergedir. Telaffuzda asıl olan ses kusurlarını ortadan kaldırmak ve her sesi doğru yerden çıkararak, yani hakkını vererek seslendirmektir. Alfabedeki her harfin tek ses olduğunu düşünerek yapılan telaffuz, söyleyiş kusurlarının ilk sebebidir. Hiçbir alfabenin bütün sesleri kapsaması düşünülemez. Türkçe genellikle yazıldığı gibi okunan nadir dillerden biridir. Ancak harflerin karşılığı olan sesler birden fazla olduğundan okunuşta yazıma bağlı kalmak bizi söyleyiş bozukluklarına, yani telaffuz yanlışlarına düşürebilir. Örneğin A sesinin kapalı, açık ve ince olan biçimleri vardır. Hala ile hala, fera ile ferah sözcüklerindeki A sesleri birbirinden tamamen farklıdır. Eylem sözcüklerinde ise çekim ekleri sözcüklerin kök dışındaki hecelerinin okunuşunu değiştiren bir faktördür. Bu İstanbul ağzıyla söyleyişinin bir gereğidir. Örneğin gelmeyeceğim kelimesi gelmeyeceğim yazımına yakın bir şekilde seslendirilir. 29 harfli alfabemizde kaç sesle konuştuğumuzu biliyor musunuz? Bakınız, 29 harfli alfabeye sahip olan Türkçemizde günlük kullanımda 40 ses. Evet, yanlış duymadınız, 40 ses, medya ile ilgili kullanımda 45 ses, doğadaki seslerin de yer aldığı tiyatrodaki kullanımdaysa 84 sesimiz bulunmaktadır. Böylesine ses zengin olan Türkçeyi dilimize yabancı olanların doğru telaffuz etmesi oldukça zordur. Kaldı ki okullarda Türkçe yazıldığı gibi okunur tezinden hareketle verilen eğitim alan çocukların doğru telaffuzdan uzaklaştıkları bir gerçektir. Yeri gelmişken söylemekte fayda var. Okullarımızda en azından haftada 2 saat temel diksiyon dersi verilmiş olsa konuşma birliğinin sağlanması açısından önemli bir adım atılmış olur.
Hoş, gerçi diksiyon sanatıyla uğraşan hocalarımızla okuldaki öğretmenlerimiz arasında konuşma dili konusunda zaman zaman maalesef tatlı tartışmaların yaşandığına şahit oluyoruz. Örneğin diksiyon kuralları gereği yumuşak G seslendirilmez. Fonetikte bu harfin belirgin herhangi bir sesi bulunmamaktadır. İsteseniz de böyle bir sesi çıkaramazsınız. Sessizler grubunun yarı ünlü sayılan, konuşurken kullanmadığımız bir harftir yumuşak G. Yazarken kullanırız, evet yazarken kullanırız ama konuşurken diğer harfler gibi bir ses olarak ağzımızdan çıkmaz. Adı üstünde yumuşak G. A, B, C, Ç, D, E, F, G diyoruz ama yumuşak G'ye gelince yumuşak G diyoruz. Bu harfi yumuşak kelimesiyle ifade edebiliyoruz. Diğer ünsüz harflerimizde olduğu gibi yanına E sesi getirip seslendiremiyoruz. Bunu söyleyen bir diksiyon eğitmenine de vay efendim ne demek yumuşak G'nin sesi yok diyerek başlanıyor ve gırtlak da kullanılarak uygun bir ses bulma çabasına giriliyor ama bu çaba inanın nafile. Bu konuya hazırlanırken bazı kıymetli öğretmenlerimizin yumuşak G sesini birinci sınıftaki çocuklarımıza öğretirken nasıl telaffuz ettiğini ve nasıl bir ses çıkardığını duymak için birçok video izledim. İnternette bol bol var, sizler de izleyebilirsiniz. Ve yumuşak G'nin sesi adı altında çıkarılan ses maalesef ki tam bir garabet. Örneğin papağan diyecek, papağan, papağan. Ağaç diyecek, ağaç, ağaç. İnanın abartmıyorum, sizler de açıp izleyebilirsiniz. Tamam, anlıyorum, yumuşak G sesi öğretilmeye çalışılıyor ama demem o ki böyle bir sesimiz yok bizim. Kulağı tırmalayan birkaç örnek daha vereceğim konunun daha iyi anlaşılması açısından. Örneğin şu elimdeki nesneyi alıp çocuklara bazen soruyorum bu nedir diye. Çocuklar doğal olarak buna kağıt, kağıt diyor. Bu kelimenin doğru telaffuzu kağıttır. Yağışa yağış, yağış. Elbette doğrusu yağıştır bu kelimenin. Çünkü çocuk öyle öğrenmiş ve hayatı diksiyon eğitimiyle kesişmediği sürece hep öyle bilecek ve öyle söyleyecek, öyle konuşacak. Diksiyon eğitimi içinde en fazla zorlandığımız nokta alışkanlıkları değiştirmemiz. Yaşantınız boyunca hep doğru olarak bildiğiniz bir bilginin bir gün yanlış olduğunu öğrendiğinizde doğrusunu kullanmanız oldukça zordur. Çünkü geçmişten gelen bir alışkanlık vardır ve yeniyi öğrenip kullanabilmek eskiyi tamamen hayatınızdan çıkarmakla mümkündür. Unutmamalıyız ki yazı dilimizle konuşma dilimiz arasında farklılıklar bulunmaktadır. Rahmetli Barış abimiz ne diyordu? Yumu yumu, şak şak, yumuşak G. Hepinize armağan olsun bu şarkı. Kalın sağlıcakla.
A, B, C, Ç, D, E, F, G.